Babam, aslan parçam, ezginim. Oğlum şu an beni çekiyor. Değerli dostlarım, ben öyle fenomen olayım, yok şuraya geçeyim, yok buraya geçeyim. Muhabbetinde olmadığım bir sürü arkamda değerli dostlar bırakmışım, eminim. Anlatmama gerek yok, konuşmama gerek yok. Bilen bilir, Rabbim bilir. Benim şu anki tek hedefim, tek muhabbetimi ilk defa yaşım 55, bir Diyarbakırlı olarak. Böyle bir yaşantıda ayağımıza bir Allah'tan çok şükür beterin beteri var. Rabbim daha beterlerini nasip etsin. Ya Rabbim, görüyoruz Gazze'deki o Müslümanın, o Allah'ı zikreden, o peygamberi bilen, o son kitabı bilen işte insanlar bakın. İnsanlarımızı acıyla terbiye ediyorlar. O çocukların hali doktor İngiltere'de protesto ediyor adamı ne şekilde Sayın Cumhurbaşkanı dedim. İçimden geldi bir oğlum olarak 13 yaşında dedim gel oğlum. Bu ayağımla yemin ederim buyur İslam. Allah için dedim yani bu vatanın evlatlarıyız. Bu vatanda yetiştik. Babalarımız bize önce Allah, sonra devlet, sonra vatan dedi. Allah'a çok şükür. Arkamdaki çizgim her zaman kendi kendine konuşur, kendi kendine bilinir. Her yerde bir küsüm vardır. Boğazımızdan artık ekmek geçmiyor bu halimizden. Yemin ederim şu an yengeniz belki tesadüfen geldi, spreyi kaldırdı. Geçmedi boğazımdan. Ya böyle bakıyorum yani nasıl bir dünyanın içindeyiz Sayın Cumhurbaşkanım. Allah seni bu ülkenin reisi yapmış. Rabbim sana nasip etmiş. İnşallah Rabbim sana eğer ki diyorsan Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Ömer'in adaletiyle yolun açık olsun. Ama Allah için dünya malıdır. Gelinir, gidilir. Rızkı veren Allah'tır, yağmuru yağdıran O'dur. Toprakta yeşerten O'dur. İlla ki ekonomik şeyler vardır. Ver bu Gazze'nin peşine. Allah için elini masaya vur. Allah rızası için elini masaya vur. Allah rızası için elinizi masaya vurun. Gerçekten artık
Gözyaşlarını tutamıyor. Gazze'ye destek, Filistin'e destek bu
hakikaten boğazımızdan bu halimizden ekmek geçmiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ben burada fenomen olmak için de gerçekten o yemeği yiyemedim desem bile Allah için hesap Allah'adır. Arkanızdayız her zaman. Allah için ölelim, o insanlar için gerekirse ölelim. Resmi ihtiyaçlarına yakışır. Kasımpaşalı baba. Yolun açık olsun. Kürdüm, Kürtlüğümle de gurur duyuyorum. Türk vatandaşıyım. Dedik yukarıda Allah, aşağıda dedik devlet. Demedik Tayyip Erdoğan, demedik her zaman şey. Sen Allah'ın yolundasın. Biliyoruz seni öyle tanıdık. Allah da şahittir, seni öyle bildik. İnşallah Allah'ın hesabında hesabın kolaylaşır. Kalbinden ne geçiyorsa bilemem. Allah bilir. Sen de Allah'ın arasında. Bu konuya Sayın Cumhurbaşkanı bir elini vur ki hakikaten diyelim Kasımpaşalı babaya. Allah yolunu açık etsin. Bizi utandırma Allah'a karşı bir şey yapamıyoruz. Gerçekten boğazımdan geçmiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bu hal. Kapat baba.